DEM kapatılmalı dediniz ama öte yanda Öcalan gelip siyaset yapabilir dediniz.
Evet.
Yani bir yandan DEM'i kapatıp bir yandan PKK elebaşının bir başka partiye girip.
Ama şöyle gelsin Vatan Partisi'ne girsin, siyaset yapsın, istiyorsa AK Parti'ye girsin, istiyorsa MHP'ye girsin falan. Ama şöyle bir siyaset Türkiye kaldırmaz.
Evet.
Yani PKK'nın yasallaşması. Zaten DEM'de yasallaşmış PKK. Devamlı bir yasal partisi var ama şimdi PKK'yı feshediyorsunuz, elinden silahları alıyorsunuz ama zihnindeki silahlar, cebindeki silahlar duracak.
Bu
Siz APO'yu Vatan Partisi'ne kabul eder misiniz?
Tabii kabul ederiz. Yani tabii yasal hakları olduğu zaman niye kabul etmeyelim?
Sayın Sinop, siz onay veriyor musunuz? <laughs> Bir APO'yu Vatan Partisi'ne kabul etmeye onay.
Tüzüğümüzü,
Öcalan'ı Vatan Partisi.
programı kabul ettikten sonra başımızın üstünde yeri var.
Yani bakın onu ben şunu söyleyeyim.
Siz de kabul ederiz, davet ederiz tabii.
Şunu söyleyeyim ben. Yani biz Vatan Partisi olarak Türkiye'nin büyük devlet geleneğini temsil ediyoruz. Yani işte diyelim İskitler, Hunlar, Göktürkler, Şiyenbeyler, Karahanlar, Selçuklar, Gazneliler falan. O devlet geleneğinde ne var? Yani kendisini isyan eden güçler sonuç itibariyle o devletle bütünleşmeyi kabul ettiği zaman onu şey yapan, kucaklayan, kendinden yapan büyük bir tecrübe var.